Herkese merhaba. Yeni bir videoyla beraberiz. Videomuzun konusu Luis Campos. Sabah işe giderken gazeteleri aldım. Bir açtım, Galatasaray haberlerinde manşet Luis Campos geliyor. İşte transfer sihirbazı Galatasaray'da diye. İşte görüşüyor, danışman olacak, sportif direktör olacak. Farklı görev tanımları var. Tabii resmi açıklamalardan sonra bunları anlayacağız ama Luis Campos Galatasaray'a ne sağlar üzerine bir video çekebilirim istedim. Ee, ve e, Malik Kadir Ezber kardeşimle beraber biraz fikir jimnastiği, biraz e, yurt dışı e, kaynaklı e, telefon trafiği nedir ne değildir, e, ne yapacak Campos gelirse. Çünkü çok fazla takip eden ve takımına getirmek isteyen, danışmanlık yapmasını isteyen çok fazla takım var. Yani gidip sadece o takımla çalışıp çalışmayacağına ilişkin değil, gel bize danışmanlık ver diyen birçok takımın olduğunu biliyorum. Yani İngiltere'den de var, Fransa'dan da, İspanya'dan da var. Yazıyor zaten bunlar. Birçok kaynaktan siz de internete girip bakabilirsiniz. Peki Luis Campos kimdir? Ne yapmış bu adam? Evet, parayı koklayan adam diyorlar. Hem para kazanan hem kazandıran, özellikle çok fazla gittiği kulüplerde para kazandıran bir isim. Ama Paris Saint-Germain'lerin çok fazla sevmeyeceği bir isim. Neden? Çünkü iki bin altı, iki bin on altı, iki bin on yedide o gittiği Monaco'yu dönüştürdü ve Paris Saint-Germain'in elinden şampiyonluğu almıştı Monaco. Daha sonra Lille gitti. Yine o Paris Saint-Germain hegemonyasına bu kez Lille'de son veren isimlerden biri diyelim. Luis Campos. O nedenle Paris Saint-Germain'ler çok fazla sevmez. Yani seven tabii işine saygı duyar ama iki şampiyonluğu hem Monaco'da hem Lille'de görevli olan, o düzeni kurmakla görevlendirilen Luis Campos'un da etkisi olduğunu unutmamak lazım. E bizimle de bağ var. Zeki Çelik'i aldı. İşte Mustafa Kapı gitti. Sonra geldi. Orada e, olmadı Mustafa Kapı. Şu anda Adana Demirspor'da sözleşme imzaladı. İşte Burak Yılmaz'ı götürdü. Yani bağ var, bağ var derken Türk oyuncuları da bilen, o havuzu yakından takip eden bir isim. Ne yapıyor bu Campos? Önce oyuncuları buluyor. Daha sonra satıp kulübe para kazandırıyor. Veya işte on beş milyon euroya, yirmi milyon euroya oyuncuyu alıyor, yetmişe seksene satıyor ve kulübe kar ettiriyor. İşte Monaco'ya altı yüz milyon euro civarında para kazandırmış. Keza Lille de çok yüksek bir bonservis parası kazandırdı. E kendi de kazandı doğal olarak. Hem kendi kazandı hem görev yaptığı takımlara kazandırdı. Dünyanın dört bir tarafında keşfe çıkıyor. Keşfe çıkıyor derken gemiye binip dolaşmıyor. Bir sistem var. Scouting System Pro diye bir sistem var. Bu sistem ona oyuncu analizlerini veriler eşliğinde sunuyor. Tabii sistem derken yazılımsal ve donanımsal olarak hani bir sistem var, o ona bilgiler veriyor diye tek başına düşünmeyin, yanlış anlaşılmasın.
Hem e, onun hem de ekibinin kurduğu özel bir sistem bu ve bu sistem sayesinde de veri analiziyle beraber oyuncuları keşfediyorlar ve onları değerlendirmeye çalışıyorlar. E, her oyuncu mükemmel olacak diye bir şey yok zaten. Hataları veya hataları demeyelim de yanıldıkları da çok oyuncular oldu. Onlardan da bahsedeceğim. Campos'un gözlemcileriyle birlikte kurduğu bu sistem şöyle işliyor. Önce oyuncuyu izliyorlar. sıfır ile beş puan arasında bir derecelendirme var. Luis Campos'un ekibinde en az üç gözlemci o hedefteki oyuncu için dört puan verirse, o sıfırdan beşe kadar olan puanlardan dördü verirse Luis Campos için dikkat çeken oyuncu kategorisine giriyor. Onun ardından da Campos alıyor, videolarını izlemeye başlıyor oyuncunun. Oyuncunun üzerine gidiyor derken Campos oturuyor. Bu en az dört puanı alan e, dikkate değer oyuncunun raporu geldikten sonra tüm videolarını izlemeye başlıyor. Videolarını izledikten sonra gidiyor e, maç yaptıkları yerde, e, ülkelerde futbolcuları izliyor, takip ediyor ekibiyle beraber. Daha sonra antrenör ekibiyle görüşülüyor ve bu futbolcuyu takıma kazandırıp kazandırmamak için çalışmalar yapılıyor. Kulüple de görüşülüp oyuncu transfer ediliyor. Tabii ben hızlı hızlı anlatıyorum burada. Kısa kısa biraz basite indirgenmiş gibi oluyor ama olay basit değil. İşte araştırıyorlar, inceliyorlar. Daha sonra altı kategoriye ayırıyorlarmış oyuncuları. O ayırdıkları kategorilerden de ilk iki bölümdekini gidip antrenörlere sunuyorlarmış. Ardından da işte kulüplerle iletişime geçip işleyiş devam ediyor. Oyuncuları alıyorlar, değerlendirip satıyorlar. Hem o kazanıyor hem kulüp kazanıyor. E Bu sistem sayesinde çok fazla oyuncular bulmuşlar. Monaco ve Lille'de. Lille'deki görevi Aralık iki bin yirmide sona erdi. Tabii orada Mendes ilişkisi var. Mendes'le arası çok iyi. iki bin on ikide Real Madrid'e gidiyor. Jose Mourinho varken onlarla da beraber çalışıyor. Aynı zamanda pro lisansının olduğunu söyleyelim yani. Pro lisansı olan bir antrenör bu. Evet, oyuncu alıyor, satıyor, sportif direktörlük yapıyor. Ancak sahayı da bilen bir isim olduğu için o dengeyi iyi sağlıyor. E, anlatıyorsun da adam işte para kazanmak istiyor. E, tamam işte para kazanacak zaten. Ama sana da kazandıracak. Mevzu bu. Az önce anlattığım sistemle birlikte buldukları oyuncuları satıp para kazanıyorlar. Monaco'da neler yaptı? Hep birlikte şu oyuncuları şöyle bir listeleyelim. Martial, Lemar, Fabinho, Bernardo Silva, Kondogbia, James Rodriguez, Rony Lopez Carrillo, Saint-Maximin toplamda dört yüz seksen milyon euroya satıldı. Ne kadar alınmışlardı hepsi? Aşağı yukarı yüz kırk iki milyon euro civarında. dört yüz seksenden yüz kırk ikiyi çıkarırsanız aradaki de kar oluyor. iki bin on yedide Lille gidiyor, sportif direktör oluyor. Orada bu arada harcadığı, para harcadığı bölümü anlatıyorum. Yani bedelsiz aldığı oyuncular da var. Bonservise ödediği para Lille'de elli dört nokta dokuz milyon euro. Satıştan elde ettiği kar iki yüz yirmi beş milyon euro.
Yani buradan buraya yüz yetmiş milyon euroluk bir fark ortaya çıkıyor. Nicolas Pepe seksen milyon euroya satıldı Arsenal'a. Osimhen Napoli'ye gitti. Leao, e, Depreville vardı, Mendes var, Malcuit var. Bunların hepsi çok iyi transfer bedelleriyle takımdan ayrılan isimler. İşte Zeki Çelik, Yusuf Yazıcı, Burak Yılmaz, Mustafa Kapı'yı zaten Lille götüren Campos'tu. Daha sonra da Fransa kulübünden ayrıldı. E, genellikle şu soruluyor. İşte ne yapacak ki bu adam gelip? E, Comolli de geldi Fenerbahçe'de. Ne yaptı ki? İşte e, Sayın Burak Elmas, Sayın Ali Koç gibi yapıyor. İşte sportif direktör getiriyor. Şöyledir, böyledir. Şimdi her kafadan bir ses çıkması doğal. Ama e, şöyle düşünün. Bakın bir proje yapıyorsunuz. Ben genç oyuncular buldum. Onların değerini arttırıp satacağım diyerek bu işi yapamazsınız. Bu işi yapmanız için bu işi bilen, Avrupa'da, dünya çapında tanınan bir isme ihtiyacınız var. Tabii ki o isim para kazanacak. Bedavaya size bu işi yapmayacak. Ama size de kazandıracak. Galatasaray'ın şu anda hedeflediği gördüğüm kadarıyla bu. Campos kazansın, bize de kazandırsın. Hem biz oyuncu bulalım, hem satalım, kulübün mali dengesini iyi hale getirelim. Asıl amaç bu. Hep güzel yanlarını anlatıyorsun. Bu Campos'un hiç mi iyi gitmeyen transferler olmadı? Oldu, bir sürü oldu. Ya her oyuncu başarılı olacak veya seviye atlayacak, satılacak değil ki. Yani Mustafa Kapı da gitti oraya, olmadı geri döndü. Veya birçok isim var, onları da sayayım. Yani potansiyel hedefledikleri ama oyuncunun beklenen performansı gösteremediği. Sadece o analiz sistemi yeterli olmuyor. Oyuncunun mental durumu, kapasitesi, kendini geliştirip geliştiremeyeceği hepsi bir bütün, robot değil sonuçta bunlar. Ama genel anlamda sistem işlemiş. Kimlerde işlememiş? Yani hayal kırıklığı yaratan, e, söyleyelim onları da. Fares Bahluli, Thiago Maia var, Traore var, Lassina Traore, Elderson Elcile var. Bunlar mesela e, yüksek bonservisle satılmak e, üzere planlanmış ama sonrasında istenilen e, sonucun elde edilemediği oyuncular. Böyle örnekler de var yani. Her yaptığı e, istediği gibi gitmiş diyemeyiz. Şimdi aranızdan mutlaka şöyle diyenler çıkacak. Luis Campos ve gençler arasındaki ilişkiden bahsediyorsun, genç oyunculardan. O zaman Burak Yılmaz'ı nasıl açıklayacaksın? Fonte'yi nasıl açıklayacaksın? Benjamin Andre, Dimitar Berbatov, e bunlar Luis Campos döneminde alınmadı mı? Alındı. Şöyle bir planı var Luis Campos'un. Diyor ki genç oyuncuları çevreleyecek, denetleyecek, onların ilerlemesine yardımcı olacak, olabilme potansiyeli olan deneyimli futbolcuları da az da olsa kadroya katmalıyız diye düşünüyor ve bunu uyguluyor. Ancak ne olursa olsun saydığımız isimler, sizin gazetede okuduğunuz, internet sitelerinde Campos'la ilgili gördüğünüz isimleri parlatan kendisi. Tam bir işkolik. Röportajını okudum. Birkaç röportajına da baktım. İşkolik. Yani sadece tabii ki para kazanıyor, para kazanmak için yapıyor ama işkolik bir insan.
E, antrenman sırasında hiç kimse bana e, işte PlayStation oynamamı veya başka işlerle uğraşmamı bekleyemez. Ben antrenmanı takip ederim diyor. Bakarım diyor, notlarımı alırım, sistemimi kurarım. Ne olursa olsun e, evet başında ben durmuyorum, bana rapor da getirebilirler ama ben kendim izlerim diyor. Ben kendim bakarım diyor. Her antrenmana, her çalışmaya ve ona göre analiz yaparım diyor. E, pro lisansı da boşuna almamış. İşini ciddiyetle yapıyor. Hem kazanıyor hem kazandırıyor işte. Gerçek profesyoneller beni sever ve ne kadar dürüst biri olduğumu bilirler diyor. Benim size anlattığım gibi o da hangi kulüple çalışıyorsa söylüyor. Bakın ben böyle böyle yaparım. E, sistemim bu. Kulübe kazandıracağım. Kendim de kazanacağım. Ekibim de kazanacak. Hay hay. Her şeyi dürüstçe, netçe anlattığını, hiçbir şey gizlemediğini söylüyor. Ve dürüst oldukça, net oldukça işlerin istediği gibi gittiğini belirtiyor röportajında. Sportif direktör olarak teknik direktörlerle her zaman uyum içinde oldum ve futbolculara her zaman kazanmayı dayattım diyor. Hatta bazen oyunculara karşı çok sert davrandım. Çok sert davranmak zorunda kaldım. Ama bunlar onların iyiliği içindi. O genç futbolcuların iyiliği içindi. Çoğu da kariyerlerine bir şekilde devam ediyorlar. Kimi çok seviye atladı, kimine çok bonservis parası verildi, beklenenin altında kaldı. Ama başarılı mı? Başarılı bir isim Luis Campos. En azından işini doğru yapan bir isim. Bir proje yapıyorsanız ve o projeyi de gençlerle beraber yükselerek yapmak istiyorsanız bu işin profesyonelleriyle çalışmak zorundasınız. Çünkü bu iş öyle ben oyuncu aldım işte üç milyon euroya aldım on beşe satacağım. Öyle bir sistem yok artık dünyada. Ya kolay değil en azından. Yaparsınız ama yüzde bir yaparsınız. Böyle olasılığınızı yükseltirsiniz. Bu da profesyonellik ve e, geleceğin şekillenmesinde ön planda olan bir sistem. Luis Campos'un olayı ve hikayesi budur. Hoşça kalın.